Çocuklar hazır mıyız?
Evet.
Kim önce gelirse bu sürpriz yumurtayı alacak. Başlayın bakalım. Aa, kim geldi ilk önce?
<laughs> Ben ben ya.
Hulusi aldı. Aynı anda geldiniz değil mi? <laughs> Afiyet olsun Hulusi. Kazandın.
Tamam.
Hulusi hazır mısın?
Evet.
Dönder bakalım.
Bir, iki.
Vay, Hulusi çok güzel dönderdi.
Kaç tane?
Sıra Fatma'da.
Evet.
Vay. Hulusi, sen ne yiyorsun?
Efendim? Cipsi acı bu. Acılara eriyor, korkmuyorum. Acılara cennete sokuluyorum cennette. Doydu anne.
Acı değil mi? Çocuklar siz ne yaptınız böyle arabaları?
Yıkıyoruz.
Aa, bütün arabalar suyun içinde.
Evet.
Bu araba, büyük araba, onu yıkadınız mı?
Evet.
Hulusi'nin küçük küçük rengarenk arabaları. Banyo yapıyor.
Karıştırıyorum.
Hulusi, Fatma.
Efendim.
Çocuklar bakın.
Aa, tamam.
Toy box şeker. Küçük şekerler aldım size. Bakın içinde rengarenk şekerler var. Aç bakalım Fatma elini.
Tamam anne, çok güzel gözüküyor.
Fatma yine gelmiş. Ne geldi Fatma? Hangi renkler?
Ne? Dört
Mavi.
De.
Siyah. Aç bakalım Hulusi.
Aa anne, bu renk mor.
Oo, Hulusi hepsi geldi.
Hmm.
Hulusi bakayım hangi renkler varmış. Hulusi.
Hayır.
Anneciğim marketçi mi oldun sen? Bakalım müşteri geliyor.
Abim şu kaç lira?
Yedi buçuk lira.
Tamam.
Para?
Para yok, kaç yok.
Hey, Hulusi, Hulusi koş Hulusi. Koş koş koş.
Anne, gözlüğümü bulamıyorum. Nerede?
Bilmiyorum ki anneciğim.
O zaman fokus pokus yapalım mı?
Hadi yap bakalım.
Fokus pokus.
O geldi Hulusi işte, gördün mü?
Yippi.
Bir daha kaybetme, tamam mı?
Tamam.
Çocuklar.
Efendim.
Ne yapıyorsunuz?
Sakız yiyoruz.
Aa, dilinize ne oldu? Hii, masmavi olmuş.
Ne?
Fatma seninkine bakayım.
<laughs>
Fatma'nınki de masmavi olmuş. Hii, İnanmıyorum çocuklar.
Çocuklar, bakın size ne aldım.
Efendim. Gözlüklü benim.
Alın bakalım.
Ya anne ben gözlüklü istiyorum.
Ne oldu Fatma? Anneciğim zaten aynı.
Ya ver.
Hayır, kavga etmeyin.
Ya.
Aa Fatma yapma annem. Al onu hadi yerden.
İstemiyor. İyi tamam. Al. İyi tamam. Al tamam.
Anlaştınız mı? Hadi afiyet olsun o zaman.
Evet.
Anneciğim her taraf ıslanmış. Kaydırağa bakalım mı?
Anne.
Hii, yapma gel. Kaydırağa bakalım ıslanmış mı kaydırak? Gel.
Kaydırak. Kaydırak da ıslanmış.
Hii, anneciğim her taraf ıslanmış ya.
Öbür kaydırak.
Çünkü yağmur yağıyor.
Anne benim ıslak değil.
Bakalım buraya da. Evet burada ıslak anneciğim. Hiçbir yerden kayamazsın. Üzüldün mü? Çocuklar.
Evet.
Bakın size çikolata aldım. Ozmo'nun şekerli çikolataları.
Ya ben çilekli istiyorum. Ya.
Ne oldu?
Ya ben çilekli istiyorum. Ya ben istiyorum. Ya.
Hulusi al bak, bu da güzel annem.
Hayır.
Al anneciğim.
Bu kız. Ya.
Bakayım Fatma o nasılmış bak.